Gel oğlum.
Suraç abi, bu çantalar çok ağır görünüyor. Yoksa içinde yarışmada kazandığın para mı? Hı?
Hayır hayır Vikram, çantada değil. Nakit değil, çek verdiler.
Çek mi?
Parayı almam için bankaya gitmem gerek. Düşünüyorum da yedi sekiz gün sürer değil mi?
Ama abi senin yani bankada hesabın yok ki değil mi? O zaman benim e, yani... A, yani demek istediğim en kısa zamanda bir bankaya gitmelisin.
Evet evet, önce hesap açmalıyım. Mohit, Mohit bana yardım eder değil mi Mohit?
Hallederiz abi, yarın hallederiz.
Evet.
E, çay getirin, getirin.
abi, getirdim.
E, o ne? Burada yapılan tatları yemek için sabırsızlanıyordum.
Anne, çay.
Otur gelin. Şöyle yanıma otur. Otur ve çay iç. Ver gelin. Bunlar Pushkar'a özgü tatlılardır. Ama çok sıcaktır. Ye hadi.
Abi, tam yüz bin dolar para ödülü aldın. Yani şimdi dört milyon beş yüz bin rupiden fazla. Bir gecede zengin olduk. <laughs> Abi şöyle yapalım. Bu eve bir klima alalım biz. Bir de araba da alalım abi. O arabayla Pushkar'da güzel bir tur atarız, değil mi?
Arabayı boş ver şimdi. Ben motosiklet istiyorum. Çok değil, altmış yetmiş bin rupiye güzel bir motor alırsın. Ne dersin abi?
Sana motosiklet falan yok. Ee, Suraç abi, bana kalırsa bir arsa alalım. Hem arsa almak çok karlı bir yatırım. Veya bir ev alalım, olmadı bir dükkan. Fiyatlar bir yılda iki katına çıkar.
Hayır hayır Vikram abi. Arsa almayalım. Çünkü ileride el konulursa kurtarmamız gereken para alış fiyatından çok daha fazla olacaktır.
Sen sus, çok bilmiş.
Anne, altın...
Evet. Kendini düşünsen. Motosiklet alırsak ufak tefek ihtiyaçları onunla alırız.
Mohit abi, motosiklet falan olmaz. Bir tane bisiklete yetmiş bin rupi mi harcayacaksın? Araba alacağız.
Evde araba kullanmayı bilen yok. Motor daha iyi.
hayır, Hayır, araba.
Susun!
Bir dakika susun. Binlerce insanın binlerce isteği var. Hayır, hiçbir şey alınmayacak. Para gelir gelmez herkesin basireti bağlandı. Gören de milyarder olmuşuz sanacak. Paraya saygı duymayı öğrenin biraz. Ancak o zaman paranın yararını görürsünüz. Hem ihtiyaç halinde de yardımını. Ama yok. Kimse bu evde paraya saygı duymayı bilmiyor. Ay yüce Tanrım. Kim bilir bu aile nereye gidiyor? Neden korkuyorsun? Ver. Ye. Hı. Her şey yolunu bulur. Suraç,
Evet.
sen ne istiyorsun oğlum?
Anne sen kesin, kesinlikle doğru söylüyorsun. Anne, bizim Çavi'yi hiçbir masraftan kaçınmadan görkemli şekilde evlendirmemiz gerek. Hem sonra Tanrı korusun hastalık durumunda paraya ihtiyaç duyduğumuzda bu parayı kullanabiliriz. Hem Mohit'in de evlendirilmesi gerekiyor. Sonra evet, ailemizin yeni üyesi için de paraya ihtiyacımız var. Ve hem sonra şey...
Sonra ne oğlum? Ben başka bir masraf ya da harcama görmüyorum.
Ah, abim böylesine büyük bir miktar parayı kazandıktan sonra öncelikle eşine altın bir kolye alacaktır.
Oğlum, neden susuyorsun? Ha? Aklından ne geçiyor ha?
Anne, şey, biz Suraç'la düşündük ki bu sene önümüzdeki panayırda yoksul çocukların eğitimi için iki üç yüz bin rupi bağış mı yapsak?
Evet, karı koca kendi aralarında karar vermişler. Şimdi benim görüşüme kimin ihtiyacı var ki? İhtiyacınız var mı ha? Oğlum, ne güzel düşünmüşsünüz. Bunu ben ya da baban reddedebilir mi hiç?
Her insan kendisi için hayatını yaşar. Ama çok az insan vardır ki etrafındakiler için bir şeyler yapmayı kendine borç bilir. Ve onlardan biri de benim oğlum Suraç'tır. Sandiya gelin de öyle. Tanrı'nın lütfuyla elimize büyük bir para geçti. O paranın küçük bir kısmını bağışlarsak hepimiz huzur buluruz. Benim dualarım her zaman ikinizin yanında. Mutlu olun.
Suraç oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Bugün benim oğlum olduğunu gösterdin. Aferin oğlum sana.
Bir şey yok.
<laughs> Santos, yine çok korkuttun beni.
Ben, ben bakarım abi. Tut şunu.
Hey oğlum, çay iç. Ye.
Sağ olun.
Alo?
Alo? Ee, acaba Bay Suraç evde mi? Ben, ben Ankur, e, Amerika'dan.
Aa, tabii, tabii. Hemen çağırıyorum. Bir dakika.
Tamam, lütfen.
Aa, abi, yenge, çabuk gelin. Bay Ankur arıyor.
Yürü gelin.
Buyur abi.
Ankur, iyi günler.
Suraç, iyi günler. Seni çok tebrik ederim. Burada ben ve buradaki bütün tanıdıklarımız yarışmanın tek bir bölümünü bile kaçırmadık. Özellikle de Hintli olanlar. Hepsi sana oy verdiler. Açıkçası seninle gerçekten gurur duyuyoruz. Sen ne zaman eve döneceksin de tebrik ederim diye bekliyordum ben de.
Peki tamam Ankur. Sana da Ankita yengeye de teşekkürler.
Ee, Sandiya oralarda mı peki?
Evet, veriyorum.
Alo? Abi, nasılsın?
Sandiya, sen nasılsın?
İyiyim.
Sandiya, hatırlıyor musun? Babamız hep derdi ki, kızım Sandiya'ya öyle bir eş bulacağım ki bütün dünya ona selam duracak. Farklı bir şekilde olsa da babamın söylediği bugün doğru çıktı. Bugün bütün ülke Suraç'a selam duruyor.
Evet abi. Abi, yengem nasıl?
Yengen iyi. Hastanede. Şimdi birkaç gün içinde sana hala olduğunun müjdesini vereceğim.
Gerçekten mi abi? Abi, bana harika bir haber verdin.
Burada hastanede Ankita'nın yanında biri olsaydı iyi olurdu. Hastanede tüm imkanlar mevcut ama hastane yine de hastanedir değil mi? Bu yüzden düşündüm ve Hindistan'a döneceğiz.
Abi, abi bu gerçekten çok güzel bir düşünce. Yengemi görmeyeli uzun zaman oldu. Peki ne zaman dönmeyi düşünüyorsun?
Üç dört gün sonra biletleri alır almaz sana, sana haber veririm.
Evet, dön abi. Ve, ve yengeme selamlarımı ilet.
Tamam, tamam. Ben kapatıyorum. Sonra seni tekrar ararım. Peki Sandiya, herkese selam söyle.
İyi günler. Suraç, abimler yurt dışından dönüyor.
Vay canına, bu gerçekten harika haber. Ne zaman dönüyorlarmış?
Onu söylemedi ama arayıp haber verecek.
Tamam.
Aa, kes şunu.
Ne oldu abla? Hadi söylesene.
Ee abla, iyi bir haber mi var?
<laughs>
Ne oldu söylesene önce.
Sen önce bana bir sarıl, sonra söylerim.
Ay yüce tanrım. Oldu mu şimdi?
Aa, bir kez daha sarıl.
Ay yüce tanrım, kaç kere sarılacaksın? Şimdi söyle, ne oldu?
Aa, Santos, ben en son ne zaman böyle ses çıkararak buraya geldim? Senin gelinin tüm Racistan'da üçüncü olduğu zaman. Fotoğrafı gazetede yayınlandığı zaman yani. Ve bugün oğlun Suraç'ın fotoğrafı gazetede yayınlanmış.
Gelin. Önce ben oğlumun fotoğrafını bir göreyim. Sonra sen kocana rahat rahat bakarsın. Hı?
Dünyanın en iyi şefi yarışmasının galibi ülkemizin gururu Suraç Rati.
Tamam Santos, ben gidiyorum. Bütün mahalleye Suraç'ın fotoğrafının gazetede olduğunu söyleyeceğim, tamam mı? Hadi.
Ben de ben de ben de geleceğim. Ver onu bana.
Ben de ben de ben de.
Hadi gelin, herkes gelsin, acele edin.
Sizi tebrik ederim. Hoşça kalın.
Şey, anne ben...
Anne, ben de fotoğrafa bakabilir miyim?
Heh. Al. Bugün, bugün sen annenle babanın göğsünü kabarttın. Çocuklar anne babalarının yaptıklarıyla tanınır. Ancak bu dünyada bazı anne babalar çok şanslıdır. Onlar çocuklarının yaptıklarıyla tanınır. Biz de çok şanslıyız oğlum. Benim dualarım her zaman senin yanında. Mutlu ol oğlum benim, mutlu ol.
Tebrik ederim Suraç. Seni çok tebrik ederim.
Abi, ne kadar büyük bir fotoğraf. Harika bir iş çıkardın. Ne yazıyor biliyor musun? Suraç Rati, Hindistan'ın gururu.
Daha ne olsun? İlk sayfada fotoğrafının çıkması o kadar kolay değil.
Suraç abi. Abi. Az önce kim aradı biliyor musun? Kaymakam Bey telefon etti.
Abi.
Hem de ne dedi biliyor musun? Kendi talimatıyla emniyet müdürü senin şerefine bugün Hanuman Caddesi'nde büyük bir tören düzenleyecekmiş. Ve bu törende sana ödül vereceklermiş.
Polis.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.